Merhaba sevgili takipçilerimiz, ben TÜRKAY YETKİN. Balıkesir Gönen Beyoluk köyündeyim. Köye 2 kilometre mesafede asfalta bir parsel. Hemen bakın burada bir orman yolumuz var. Resmi yol değil. Otomobille içine kadar gelebilirsiniz. Yol düzgün. Yola da arkadaşlar asfalta tahmini 50-60 metre mesafede. 10.500 metrekare içerisinde meşe ağaçları olan, bakın ormanlara cephe, orman manzaralı. Yer gök arkadaşlar, yer gök ağaç. Nereye baksanız ağaçtan başka bir şey göremezsiniz. Ya bizi görürsünüz ya ağacı görürsünüz. Başka hiçbir şey yok. Her taraf yeşil. Her taraf doğa. Eğrelti otlarına bakın arkadaşlar. Eğrelti otlarımız var arazimizde. 10.500 metrekare içerisinde bakın böyle genç meşe ağaçları var. Gönen Beyoluk Köyü Gönen'e yaklaşık 25 kilometre mesafede. Tarlamız ise arkadaşlar Gönen'e 23 kilometre mesafede. Yerimizin ben size drone videosunda etrafını şeklini çizeceğim. Göreceksiniz siz de zaten tam konumunu. Aynı zamanda arkadaşlar Artema yolu var burada. Gönen Artema yolu 276 kilometre mesafede bu yolumuz. Doğa yürüyüşü yapanlar bu yolu tamamlıyorlar. 276 kilometre mesafede. <coughs> Artema yolu Kınalar'dan başlıyor sevgili izleyiciler. Burası da arkadaşlar geçiş noktası. Bakın Gönen arazilerinde kırmızı ve beyaz boyayı gördüğünüz zaman ağaçlarda bu bir işaret arkadaşlar. Bu bir işaret. Artema yolu burası. Bakın. İlerideki ağaçta da var. Yani bu işaretleri takip ederseniz buradan geçen arkadaşlar bunu bilerek yapıyorlar ve yollarını kaybetmemek için yapıyorlar. Çünkü bu yol 276 kilometre ve bu yol arkadaşlar Gönen'de birçok kişi yürüyerek bitirdi Artema yolunu. Hemen bakın oradaki ağaçta da var. Bazen bunları boyuyorlar ve burada mola veriyorlar.
Uzun bir yolculuk. Acaba ne kadar sürüyor? Tam tarihini bilmiyorum. Bu yolu tamamlayan biriyle konuşmak da gerekebilir. Siz de buraya gelip arkadaşlar burada bir yaşam düşünüyorsanız tanıştırırız sizi o grupla. Beraber bir Artema yürüyüşü gerçekleştirebilirsiniz. Düşünsenize hayatınıza böyle bir anı katıyorsunuz. Gönen'e yerleşiyorsunuz önce. Bizi izleyerek bizler vasıtasıyla Gönen'i tanıyorsunuz. Ondan sonra Gönen'de arkadaşlar edinip böyle bir 276 kilometrelik Artema yürüyüş yolunu tamamlıyorsunuz. Bilmiyorum, yani bazısı için şey gelebilir, yani gereksiz gelebilir. Kesinlikle saygı duyuyorum çünkü zevktir yani bu kişiden kişiye değişir. Benim böyle bir anım olsun isterdim yani, ben severim böyle şeyleri. Evet bakın arazimiz tam bura arkadaşlar, yolun altı. Daha demin öteki ucuna kadar yürüdüm. Artema şeylerinden bahsettiğim yer ucuydu. Öteki diğer ucu da burası. Bu açık alan aşağılara biraz daha gidiyor. Şu karşımda görmüş olduğunuz şurası. Bu ağaçları içine kapsıyor. 10.500 metrekare. Zaten drone'da da göreceksiniz. Yer güzel arkadaşlar. Etrafı ormanlarla çevrili. Buralarda bir şeyler yapabilirsiniz. Bu tarlayı güzelce bir sürdürüp ekim dikim yapabilirsiniz. Ne bileyim, ceviz bahçesine çevirebilirsiniz burayı. <coughs> Su bu bölgede var arkadaşlar. Yakınlarda su var. Su bulunabilir bu bölgede. Elektrik yok. Onu söyleyeyim. Telefon numaralarımızı söylüyorum arkadaşlar. Telefon numaralarımız 0536 930 32 82 ben TÜRKAY YETKİN. 0532 767 0505 ALİM YETKİN. <coughs> 0539 384 57 57 BARIŞ TEMEL. Barış da şu an drone uçuruyor. Arkadaşlar sıcaklıklar çok yüksek. Biraz susuyoruz. Bakalım burası kimin olacak? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.